Renkleriyle, kokularıyla insanları mest eden bitkiler hakkında bilgi almak için çiçekçiye geldik.
Her mevsim evde ve ofiste yetiştirilebilecek bitkiler nelerdir? Bu bitkilerin bakımı nasıl olmalıdır ve bu bitkilerin ortalama fiyatı ne kadar sorularına yanıt aradık.
Salon bitkilerini daha fazla böyle tercih ediyor veya düğünlere göndermek için daha fazla tercih ediyor. Sulamasından tutun vitaminine kadar olması gerektiği gibi yapılmaya net değil artık tüketici. Bu konuda da biz müşterilerimize almanız problem değil. Gelin çayımızı kahvemizi için, her çiçek bakımı hakkında sizlere de bilgi aktarımı yapalım diyoruz.
Benjamin çiçeği evde ve ofiste yaz ve kış aylarında yetiştirilebiliyor.
Yerden veya bahçeden kazdığımız topraklarla salon bitkileri olmaz. Bunlar ya sineklenmeye ya böceklenmeye veya işte bitkinin çürümesine neden olur. Bilinen yerden olması gerektiği gibi bir toprak alınmalı. Daha şık ve daha güzel olur çiçek için. Biz de şöyle size küçücük küçücük şeyler verelim.
Teşekkür ederim.
Bu da arkadaşımız için.
Teşekkürler, çok sağ olun.